Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağız Dead by Daylight'ta e, solo Survivor çekeceğiz bugün. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdi Daily Routines'ten iki tane şey gelmiş, onlardan alalım. Hemen perklerimize bakalım. Bunların valla ne işe yaradığını unuttum. Neyse hadi bakalım. Bugün Dwight oynuyoruz. Hemen başlayalım. Rankla girdik değil mi? Tamam, rankla girmişiz. Hızlıca başlayalım. Bu diğer videoyu da izlemediyseniz izleyin. O da çok güzel olmadı gerçi. Yani katiller çok iyi gelmiyor. Ama olsun. Ya ben videoyu başlayınca niye isteyesim geliyor? Neyse. Bakalım. Katil. Oha, herkes direkt hazır vermiş. Katilden direkt kaçmaya çalışacağız. Umarım kaçabiliriz yani. Takım güzeldir. Katil değildir inşallah. Bakalım. Oo, takım iyi gibi sanki. Takım iyi gibi. Bilmiyorum. Bloody Part Streamer Sacrificial Ward. Bin İlla yapacaksınız ama böyle. Oh wait. Scratch marks. Marks. Stick. Attract. At. Killers. Easily tracked. Survivor. Out running. Is your have been discovered. Tamam, okuduk. İlla yaptıracaksınız bana onu. Hadi başla artık ya. Vallahi çok karışık oldu. Bir video fikri de gelmiyor böyle. Garip bir şeyler yapsam. Ama gelmiyor aklıma. Bakalım katil nerede? Yine aynı map bu arada. Geçenki videoyla. Biraz bıkmış olabilirsiniz. Katil nerede? Ve kim? Bir saniye. Ya. Ya ben jeneratör yapmak istemiyorum ama ya. Ben jeneratör yapmak istemiyorum ki. Katil loop atmam lazım benim. Yap kız. Abo hibili. Oo. Oğlum yap, yardım etsene bana. Ne yapıyorum orada? Ya git. Ya abi takım arkadaşlarına bak ya. Kafayı yiyeceğim. Ama Hepimiz biliriz ki. Oo. Gelsene kanka bana. Oğlum jeneratör yapmak yerine duruyor adam bomboş. Aynen kanka aynen. Bak vurdun şu an. Bak şu an vurdun. Ya bir şey diyeceğim olmayacak şimdi. Ya başlarım ben böyle işi, dur. Adama loop atacağız. Gel diyor. Gel dediğim zaman gelmiyor. Neyse iyileştireyim kendimi ya. Şöyle gideyim iyileştireyim kendimi. Tamam bu Google kuş. Bu arada arkadaşlar akvaryum sesine kusura bakmayın. Yani yapabilecek bir şeyim yok. Kanlı kasap olmuş bize. İyileşmem iyice yavaşlayacak. Of. M bir sallıyorlar zaten hep. İyileştirsin beni. Alo biri. O sinirlendi. Kanka beni iyileştirsene bir. Lan. Lan çekil. Gel. Obo gitti vallahi. Nereye? Cızdı. Cızdı ama kısa sürüyor bunun cızması. Yuh. Sen nereden sallıyorsun kanka M biri? Düşük oyunları. Yuh ama ama kanka sen de valla çok şey yapıyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Yakalarsın beni, yakalarsın sen. Sen yakalarsın beni, yakalarsın. Gel gel gel. T-bag, T-bag, T-bag. Sinir ettik şu an. Şu an bir şey oldu. Tilt olundu şu an. Tilt modu aktif şu an. Tilt modu. Ağır camp yeme modunu açtık şu an. Tilt olundu, tilt olunmuş. Hocam tilt olunmuş. Beşgen gelir mi peki? Oo. Oo. Lan oğlum nasıl döndün oradan öyle? Bak. Ya aptal mısın sen? Yandık.
Geldiği yere bak ya. Ha, insan bir yardım eder. Hmm. Tilt olmuş tilt. Almıyor beni yerden. Bak oyun. Kanka beni tutsam be fullüm. Lan fullüm full full. Alo. Fullüm lan. Lan fullüm full. Of, onlar yine gidecek biri. Trade'e girecekler. Bak bir abi siz base'de iyileşiyorlar bir de. Kafayı mı yediniz? Ne yaptınız siz? Arkadaşlar görüyorsunuz yani ben ne yapayım şimdi? Sola giriyorum, sola giriyorum, al. Kanamadan öleceğim ben. Harbi kanamadan öleceğim bu arada. Tutan yok yani. Var ya bir şey diyeceğim şimdi olmayacak, tamam mı? Kaldır artık, kaldır. Abi. Adam ikinci faza girdi, yandık. Bunu ben kendi üstüme çekeceğim. Bak taktik şu şimdi. Kendi üzerime çekeceğim. O ölecek artık, o yapacak bir şey yok. Oğlum campliyor yalnız bu. Şimdi ben bunu kendi üzerime çekeceğim. T-back, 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 T-back. Hemen gel buraya, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel buraya, genişten aldım bu arada keşke. Yuh ama kanka yani. Sen beş metreden vurmaya çalışıyorsun kanka bana. Ben ne yapayım şimdi? beş metreden şey kaldırıyorsun. Kır onu. Lan oğlum. Lan karşıma niye çıkıyorsun? Abo sinirlendi. Oo. Ya ne yapıyorsun sen orada? Eli valla. Hmm, ne yapmaya çalışıyorsun? Gram anlamadım hiçbir şey. Diğer asalaklar ne yapıyor acaba? Çok merak ettim.
Gel buraya gel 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 gel. Yani tek kişi de oyalayabilirim ha. Biliyorsun değil mi kanka? Tek kişi de oyalanabiliyor yani. Bir kişi jeneratör de yapabilir. Kırdı işte al. Kardeşim yanımda. T-back T-back T-back. Ya sen bırak onları sen. Sen bana gelsene kanka. Sen onları bırak. Ya kaç dakika oldu video oğlum? Jeneratör, jeneratör yapsanız at. Kafayı yiyeceğim. Boş boş duruyorlardır şu an kesin. Şimdi bir jeneratör bitmesi lazım. İki kişi yani. Bak yine sallayacak direkt vurur. Hop ışık oyunları. Hop. Üstün. Sen nereden geldin? Geriye dön. Geriye dönse öldürecek bak. Dur, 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 dur. Cızdırdı. Cı ses, ses, ses. Cızdırdı. Yuh kanka yuh. Onun bunun ışığı nereye gitti lan? Kanka. Huha. Ya. O hit değil de neyse. Ben de olsa hit olmazdı o da neyse hadi. Selam hadi hadi. O base paleti hala yanmıyormuş güzel. Neyse huha yapacaktım. Gel buraya. Gel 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 gel. Ha. Bana gel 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 gel. Babana gel babana gel babana gel. Gel babaya gel babaya gel babaya. Oğlum burada niye başka yer yok? Huha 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 huha. Bir direkt kırıyor ya canım. Ah canım benim yazık. Gelsene oğlum bana. Oho gitti bu. Dağlara taşlara gitti. Ben geliyorum bana doğru ama. Anlamıyorum ki abi. Ha, en ortadaki jeni mi yapıyorsunuz siz de yapa yapa. Şurada sandık vardı az önce. Sandık nerede? Neyse beni iyileştirsene kanka. Beni iyileştirsene. Ha, ben... Bunda bir şeyler var da neyse. Bunda var bir şeyler böyle. Çünkü ışığı gözükmüyor arada. Bir şey de yok. Oğlum nereye takıldın sen orada? Ağır camp yedik, hadi hayırlı olsun. Sen nereye takıldı karakter onu anlamadım ben.
Ağır camp yedik. Hayırlı olsun. Bunlar beni bırakır mı? Bırakır giderler. Of. Yandık, yandık anam yandık. Bom saçma sapan yerlere takılırsa tabii. Ben kurtar kurtar alo. Şş. Koş. Oğlum ne yapıyorsunuz? Alo. Oğlum bomboş duruyor lan. Oğlum ikinci faza giriyorum yalnız. Alo. Alo. İkinci faza girdim ha. Ölüyorum ölüyorum alo. Şş. Oğlum ölüyorum ölüyorum, yardım etsenize. Oğlum. Oğlum gidiyor işte, yardım etsenize. İkinci faza girdim bak. Oğlum gelsenize. Lan kim ben sizin peşinizdedir lan, kurtar. Oğlum ne yapıyorsun? Lan kurtarabilirdin. Bu muydu yani? Şaka yapıyorum deyin. Ölüyorum lan. Oğlum ölüyorum. Şşş. Lan dede kurtar beni, bir şeyler yap. Oğlum. Of. Çok güzel comeback attım yalnız. Oğlum sen nasıl bir şerefsizsiniz lan siz? Ben sizin kadar hayatımda adi insanlar görmedim sizin kadar bak. Sizin kadar görmedim. Çok ciddiyim. Ölürsün inşallah. <laughs> Abi çok garip bir oyundu. Yani kaç dakika oldu? Oğlum yazık kafanıza yani on beş dakika. Oğlum ne yaptınız on beş dakika siz? Zaten beş dakika kancada geçti benim. Neyse arkadaşlar bu yıllık bu kadar olsun. Gördüğünüz aptalları. Yani bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın, bay bay. Haydi görüşürüz.